Kaymakta deniz atı diye bir çeşit var arkadaşlar. Hazeranlar sokaktan çıktınız. Yeşilırmağın üstünden hemen köprüden karşıya geçtiniz. Sağ tarafa döndünüz. 3-5 adım attıktan sonra Kaymak isimli o dondurmacıyı göreceksiniz. Gayet ünlü bir yer. Birkaç defadır geliyorum. Bugün sizin için geldim. Sizin için yiyeceğim. Buyursunlar efendim. Kaymağa geldiğinizde dışarıda müthiş bir koku alacaksınız. Bütün sokağa saran bir koku. Neden? Çünkü kaymakta külahlar aynı zamanda dışarıda yapılıyor. Hocam, külahın İngilizcesi neydi? Cone. Peki ben bir külah dondurma dersem a cone of ice cream, an ice cream cone, bunlar da bir külah dondurmayı izah edecektir. Şimdi yeme evresine geçiyoruz. Buyurun. Would you like sauce and nuts on your ice cream? Dondurmanızın üstünde sos ve fındık ister misiniz? Kaymaktan dondurmalarımızı aldık. Yukarı doğru otoparka arabamıza gidiyoruz. Kaymakta deniz atı diye bir çeşit var arkadaşlar. Muhteşem bir tat. Ağzımın çeperinden belli oluyordur. Hocam peki ağzının çeperi derken arkadaşlar hani chop var ya, pirzola veya şu Çinlilerin yemek çubuğu chop. Aynı zamanda chops dediğimde şu ağzımın çeperini ifade. Bakın şimdi I am licking my chops. Ağzımın çeperini yalıyorum demiş oldum. Tabii normalde dondurmayı böyle yemiyorum. Bu sizin için de.